Merhaba sevgili balık burçları. Bugün sizler için yeni ay özel yeni bir kahve falı kapattım. Bakalım kahve fincanınızda sizin için neler görebileceğiz sevgili arkadaşlar. Öncelikle kendinizi biraz yalnız mı hissediyorsunuz sevgili arkadaşlar? Baktığımda bu dönem içerisinde sanki bir kızak olduğunu görüyorum. Önünüzde sevdiğiniz bir insan, arkanızda siz bu kızakla kayıyor olarak çıkmışsınız. Kendinizi biraz yalnız hissettiğinizi görüyorum ben bu dönem içerisinde. Yanınızda da hemen mantar çıkmış. Mantar sağlık demektir sevgili arkadaşlar. İsteklerine kavuşmak demektir. Sizin için de güzel bir dönem olacağını görüyorum bu ay içerisinde. Kızak bazı şeylerden soğumak demektir. Yani önünüzde biri, arkasında da siz gidiyorsunuz ama dediğim gibi sanki böyle birbirinizden biraz soğumuş gibisiniz sevgili arkadaşlar. Ve baktığımda da yani böyle yeniden eskisi gibi olmak istiyorsunuz. Gökyüzüne doğru bakarken çıkmışsınız sevgili arkadaşlar. Yani böyle dediğim gibi kendinizi biraz yalnız hissediyorsunuz. Balık burçları zaten duygusaldır. İçine, içinize kapanmışsınız diyebilirim ben bu ay içerisinde ama yeniden ısınacaksınız. Yani yeniden o sevdiğiniz kişiyle alakalı her şey istediğiniz gibi olacak. Ve yeniden sıcaklığı bulacak olarak çıkmışsınız sevgili arkadaşlar. Mutlu olacağınızı görüyorum. Önemli olan sizin için içinizden gelmesi. Yani bir şey yapmadan önce böyle içinizden gelsin istiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ancak o şekilde yapabiliyorsunuz çünkü. Ve baktığımda öyle de olacağını görüyorum. Burada sürprizler çıkmış sevgili arkadaşlar sizin için. Hemen baktığımda böyle Size doğru bir para kesesi gel- geliyor diyebilirim uzun bir yolda. Ve hayatınızla alakalı da güzel sürpriz gelişmeler olacak. Ve baktığımda gerçekten de hayırlara vesile olacak diyebilirim sevgili arkadaşlar sizin için. Bu parayı kendiniz için harcayacaksınız ve sevineceksiniz de. Gerçekten böyle bir ite ite getiriyor olarak çıkmış size. Baktığımda da böyle bir boğa olduğunu görüyorum. Boğa güç kuvvet demektir. Sizin için de önemli olacak. Ve gerçekten kendinizi güçlü kuvvetli hissedeceksiniz. Önemli olan sizsiniz sevgili arkadaşlar. Yani burada da ben bunu görüyorum. Hemen kahve tabağınıza geçelim. Bakalım kahve tabağınızda sizin için neler var. Küçük bir biblo taşıyan bir insan olduğunu görüyorum ama sanki sizin küçük bir biblonuz gibi. Yani kendinizin küçük bir biblosunu taşıyor olarak çıkmışsınız. Bu yükselişte olmaya gösterir sevgili arkadaşlar. Hayatla ilgili bazı kazanımlarınız bu ay içerisinde artacak. Ve siz de çok ama çok mutlu olacaksınız. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek üzere.